Bizler, Mia, Emma, Lucy ve Sophie birlikte tüm dünyayı dolaşıyoruz. Bizler Trotty, Trotti'leriz. Trotty, Trotty sözü.
Yaz geldiğine göre eğlenceli bir pijama partisi düzenleyebiliriz. Her şeyi hazırlamalıyız. Pijama, terlik, renkli ışıklar ve hayvan maskeleri. Senin için tek boynuzlu at Mia.
Emily, Alex, patlamış mısırlar hazır. Hadi filme başlayalım.
Önce ben. En iyi koltuk benimdir.
Ne? Cüret etme. Burası benim evim.
Aa, ne güzel. Pijama partisi. Ben de maskemi seçmek istiyorum.
Arkadaşlar ışıkları açın. Hiçbir şey göremiyorum.
Bence bu maske sana çok yakışmış. <laughs>
Oh.
Burası Portekiz.
Merhaba Trottiler, nasılsınız? Prensesi duydunuz mu?
Hayır, bir koyun veya keçiye benzer bir ses duyduk biz.
<laughs> Sintra'daki Dapena Sarayı'nın prensesiydi o. Sizi aramamın sebebi de bu. Prenses sesini kaybetmiş ve krallığın diğer prensesleriyle düzenlediği pijama partisinde şarkı söyleyemeyecek. Ay yükselmeden önce sesinin geri gelmesi gerek. Yoksa Sintra'da ve Portekiz'in her yerinde sonsuza kadar kış olacak ve yaz bir daha gelmeyecek.
Panik yapma Mel. Sana yardıma geliyoruz.
Her zaman, her yerde. Trotty sözü bize yol gösterir.
Aa, burası Sintra'daki çok eski bir kraliyet sarayı ve Avrupa'nın en güzellerinden biri olan Da Pena Sarayı. Burası çok huzurlu.
Evet, çok sessiz. Keşke prensesin sorunu ve soğuk olmasaydı. Aa, çok soğuk.
Ses yukarıdan geliyor. Hadi gidelim.
İşte prenses burada. Artık şarkı söyleyemiyor ve konuşamıyor.
Bu durumu çözmemiz gerekiyor. Ee, konuşamadığını biliyorum ama sesini geri kazanman için ne yapabileceğimizi biliyor musun?
Belki de burada kaybetmiştir. Ah, olamaz. Burada ne görüyorum? Hmm, aa, aramaya devam edeceğim. <laughs>
Aa, evet, Portekiz Prenseslerinin sihirli kitabı bu. Ama ne yazdığını anlamıyorum. İçinde dünyanın tüm tedavileri yazıyormuş.
Bakalım, hmm, sanırım anlayabiliyorum. Şöyle yazıyor. Bir prensesin sesini geri kazanması için Barcelos horozundan sihirli bir tüy almalıyız. Aldıktan sonra onunla prensesin boynunu okşamalısınız ama önce horozu şarkı söylemeye ikna etmelisiniz. Yoksa tüy sihirli olmaz diyor.
Ben bunu hallederim. Kolay görünüyor, öyle değil mi? Horoz nerede ve şarkı söylemeye nasıl ikna edeceğiz? Belki dördümüzün gitmesi daha iyi. Limo'yu çağırabilirim.
Evet, lütfen Limo'yu çağır.
Tamam. Limo, limuzin.
Endişelenme prenses. Horoz tüyüyle geri döneceğiz ve pijama partiniz için her şey hazır olacak. Hadi Barcelos'a gidelim. Bu horoz Portekiz'de çok önemli. Adaletin ve iyi şansın sembolüdür.
Çok güzel bir horoz ama onu nasıl ikna edeceğiz biz?
Bana bırakın.
Teşekkürler Sophie. Bu ihtiyacımız olan bir şeydi. Prensese neler olduğunu açıklamak için onunla konuşacağım ve bize yardım edeceğinden eminim. Üzgünüm arkadaşlar ama sanırım bu horoz bize yardım edemez. Her şeyi denedim.
Oh, ona su verdin mi? Günde bir buçuk litre su içmek çok önemlidir. Ayrıca boğazı şarkı söylemeye hazırlamakta fayda var.
İşe yaradı. Horoz şarkısını söyledi ve tüyü aldık.
Evet!
Teşekkürler Trottiler. Artık krallığın prensesleri için pijama partisi hazırlayabilir ve yazı karşılayabiliriz.
Evet! Emily filmi izlemeyi bitirmeden gitmeliyiz. Size harika pijama partileri.
Evet, bir sonraki partiye katılacağız.
Çok şükür yatmaya hazırsınız. Çok uykum geldi. <gasps> İyi geceler. Ne garip. Horozlar sabahları şarkı söylemiyor muydu? Dikkati dağılmış olmalı. Önemli değil. Uyuma zamanı Trottiler.
Biz Trottileriz. Trotti, Trotti. <laughs> Trotti, Trotti. Trotti sözü.
Bizler Emma,
Mia,
Lucy
ve Sophie
birlikte tüm dünyayı dolaşıyoruz.
Bizler Trotti, Trottileriz.
Trotti, Trotti sözü.
Bugün karnaval. Hemen giyinmemiz gerek. <laughs> La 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 a a. <laughs> La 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 la.
Emily, kostümünü bitirdin mi? Hadi gidelim yoksa karnavala geç kalacağız.
Kostümüm. Geliyorum anne. Hoşça kalın. İyi eğlenceler.
Ta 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 hey. Ta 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 hey.
Ta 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 hey.
Ta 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 hey. Ta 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 hey. Ta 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 ta. Arkadaşlar dansınızı bozduğum için üzgünüm ama harita bizi çağırıyor.
Ta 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 hey. Ta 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 hey. Hey, minik gergedan haritanın bizi çağırdığını duymuyor musun?
Aa, bilgin olsun. Ben gergedan değilim. Tek boynuzlu atım ve tek boynuzlu at olmayı çok seviyorum.
Eğer tek boynuzlu atsan boynuzun böyle durmalı.
<laughs>
Rio de Janeiro'daki Adriana'dan bir mesaj. Hadi dinleyelim.
Merhaba, nasılsınız? Rio de Janeiro'da karnaval var. Rio de Janeiro karnavalında bir sorunumuz var.
Karnaval mı? Adriana bizi karnavala davet ediyor. Rio de Janeiro karnavalı dünyanın en ünlüsüdür, değil mi?
Müzik yok. Biri sambayı çaldı. Yardımınıza ihtiyacımız var. Lütfen.
Tamam, sustum.
Rio de Janeiro'da karnaval var. Ve bir sorunumuz var. Hiç müzik yok. Biri sambayı çaldı. Yardım etmenize ihtiyacımız var. Lütfen.
Eğer samba yoksa o zaman ne olmaz? Karnaval!
Karnaval!
Karnavalsız kalacağız ve dans edemeyeceğiz. Dans etmeyi çok seviyoruz.
Sophie, bu nedenle biz Trotti'leriz zaten. Hadi Rio de Janeiro'ya gidelim.
Her zaman
Her zaman, her yerde.
Trotties sözü bize yol gösterir.
Trotties sözü bize yol gösterir. Böyle güzel bir yerin karnavalı olmayacağına inanamıyorum. Arkadaşlar şu an Brezilya'da Copacabana sahilindeyiz. İnanılmaz.
İnanılmaz. Ha? Arkadaşlar, sambaya ne olduğu konusunda net bir fikrimiz olduğunda bana haber verin. Ben kestireceğim. Yolculukta çok yoruldum da.
Emma, senin yerinde olsam o plaj sandalyesine oturmazdım. Belki de kırıldığı için orada bırakmışlardır.
Aa, eski hurdalarını bile sahilde bırakmamalılar. Aa.
Hiçbir şey görmedim. Samba'dan hiçbir iz yok. Başka nerede aramalıyız? Bütün sahili aradık.
Ama bu ses samba.
Anlıyorum. Şimdi hatırlıyorum. Bu karnavalın kralı Kral Momo. Kesin neler olduğunu biliyordur. Ee, Kral Momo, sambayı şapkanın içine koyduğunu mu söylüyorsun?
Evet, kaybolmasını istemedim ama şimdi sihirli bastonum olmadan çıkaramıyorum. Bir kuş onu benden aldı ve bulamıyorum.
Eğer kuş aldıysa çok yüksek bir yerde olmalı.
Brezilya'daki en yüksek yer burası. Bu kurtarıcı İsa. Evet, işte baston.
Aa, baston düşmek üzere.
Hı, aa.
Ona nasıl ulaşacağız? Ha?
Olamaz. Benden ne yapmamı istediğinizi biliyorum ama uçmayı bilmiyorum. Neden ben gidiyorum? Hayır.
Hepimiz sana inanıyoruz.
Tamam. Eğer uçulmazsa kanatlar ne işe yarar?
Hey!
O zaman Rio de Janeiro karnavalı başlasın.
Hey!
Hey!
Hı? Hey! Hı hı hı. Hey!
Buna inanabiliyor musunuz? Vardığımızda partinin müziği çalışmıyordu. Neyse ki kısa sürede düzeldi. Müzik olmadan bir karnaval ne olurdu?
Biz Trotileriz. Troti, Troti. Troti, Troti. Troti sözü. <laughs>